Gizem. Gizem.
Barış kalktın mı? Bu ne ya? Bunu yapmak için mi bu kadar erken uyandın? O elindeki ne?
Arttı. Nereye koyacağımı da bulamadım. <clears throat>
Senin sesine ne oldu ya?
ee, dün toplantı biraz fazla uzadı. Üstüne de soğuk su içince ama böyle tatlı, melankolik bir ses oldu, iyi mi?
Hı.
Ya bunu kim yaptıysa bunun kalbi yok kalbi.
Ihlamur yaptım, ılıttım da biraz iyi gelir.
Çok sağ ol. Geliyorum hemen. Ellerine sağlık. Bu beni toparlar işte. Niye arıyor Feyza?
Bilmiyorum ki. Alo Feyza merhaba. Haberlerin mi var? Tamam.
Ne?
Yani bu iyi bir şey mi? Bebek için yani. Tamam. Ne demek o?
Ne ne demek, ne diyor?
Hı hı. Emin misin? Ta- tamam. Çok teşekkür ederim Feyza her şey için. Çok yardımcı oldun, sağ ol. Görüşürüz.
Ne konuştunuz, ne oldu, ne anlatıyor?
Birçok şey.
Mesela?
Mesela e, plasenta kendini yenilemiş.
Plazenta kendini yenilemiş.
Evet. E, normal doğum yapabilirmişim.
Normal doğum yapabilirmişsin.
Ve yatak istirahati bitmiş. Tamam, bunu tekrar etmene gerek yok.
Biliyordum, biliyordum.
Barış, Barış ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi misin?
Sakin, iyiyim. Ay, bir, beni bir daha kucağına alma. Bu bebek için tehlikeli bir şey olabilir Barış. İki, bir de o sesinle bağırma lütfen.
Ama bunu kutlamam lazım. Böyle çıkıp dağlara taşlara bağırasım var ama sesim yok. Gel beraber yemek yiyelim.
Sen bana çıkma teklifi mi ediyorsun? Tamam olur. Konuşuruz da bu akşam çıkarız.
Ee, yok bu akşam olmaz.
Hı. Neden?
Hastanenin bağış yemeği var. Yarın da olmaz.
Tamam. Başka zaman yaparız.
Sen bağış yemeğine gelsen?
Barış, benim o yemeklerde ne kadar sıkıldığımı biliyorsun.
Bilmiyorum çünkü hiç gelmedin.
Demek ki biliyorsun. Neyse tamam. Önemli değil. Bir ara yaparız. Sen giyinsene, geç kalacaksın.